Oh my God. Evet, süper bir. Vay be, kanada bak. Kanada bak, kanada. Hey yavrum be. Budur. Bu mudur? Budur. Nasıl bir uçuş? Güzel. Şapşane. Harika. Kanadımız gayet güzel indi. Nasıl oldu? Güzel oldu. Evet. Ekipmanımızı toplayalım. Şimdi bugün güzel bir gün. Böyle güzel bir uçuş yaptık. Kalkış iyiydi. Uçuş da iyiydi. İniş de iyiydi. Sakin, sessiz, huzurlu. Böyle olunca da işte uçuş böyle oluyor. Hadi bakalım. Çok teşekkürler. Miroş! Mirador! <laughs> Mirador da dolanıyor buralarda böyle. Bakıyor. Okey. Görüşmek üzere. Bye bye.